Genç arkadaşlarım, herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. İçinde bulunduğumuz süreç bizleri bu şekilde iletişime geçmemizi sağladı. Geride bıraktığımız takvim içerisinde de duyarlılık gösteren tüm Marmaris yaşayanlarına, gençlerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Marmaris olarak çok güzel götürdük bugüne kadar. Bundan sonra da her türlü önleme riayet etmekte, uymakta fayda var. Bunun için de ben hepinize teşekkür etmek istiyorum. yüz bir yıl önce Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımlarını attığı gün aynı zamanda ve biz gençlere bugünleri emanet etti. Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiyle de taçlandırma çalışmalarına yer verildi. Her ne kadar son dönemde özellikle demokrasiyle ilgili kısımda bir miktar gerileme olarak değerlendirilse de bizler Türk gençliği olarak yılmadan, usanmadan türlü çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bu anlamda da ben biraz da sizlere de söz bırakmak istiyorum. Sorularınızı iletebilirsiniz. Köylerde çeşitli yatırımlarla alakalı futbol sahası bahsediliyor. Biliyorsunuz Marmaris'te spor önemli bir unsur. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz için bizim daha çok tesisi artırma yönünde çalışmalarımıza başlamıştık. Neydi bunlar? İşte mevcut kapalı spor salonumuzun yanında bir ek salonumuzu daha inşasını tamamladık. Ufak tefek eksikleri kaldı. İnşallah bu salgın sürecini atlattıktan sonra oraların tekrar kullanıma açılmasıyla birlikte siz değerli gençlerimizin hizmetinde olacaklar. Son birkaç rötuşuyla birlikte tamamlamak üzereyiz. Tribününü yaptık, zemin iyileştirmesini komple yeniledik. Kendi yaptığımız küçük stadımızdaki koltuklarımızın rengi siyah beyaz. Keyifle, güle güle, güzel, sağlıklı günlerde şimdiden kullanmanızı diliyorum. Sorularınıza bakıyorum. Eylül ayında rezervasyonumuz var. Önlemler alındı mı acaba? Ne gibi değişiklikler oldu? Evet, Gülsen Vedat Yağmur. Eylül ayında muhtemelen büyük oranda zaten tesislerimiz açmayı tercih edenler açmış olacaklar. Bununla beraber biz de bakanlığımızın açıkladığı genelge doğrultusunda hazırlıklarımıza devam etmekteyiz. Marmaris oldukça güvenli bir yerdir ama buraya gelen ve burada tatilini geçiren herkesin sosyal mesafe ve benzeri diğer önlemlere de riayet etmesi önemli. Kolay gelsin başkanım. Bu ince heykelinden Beldibi'ne giden yol için bir çalışmanız olacak mı? Sadece oraya biliyorsunuz Beldibi'nin zaten ana arteri, yani sanayi çıkışından ta Yücelen Hastanesi'ne kadar olan dört buçuk kilometrelik kısmı biz göreve başladıktan sonra derhal Gündemimize alıp artık bugün de tamamlamış durumdayız. Sizin bahsettiğiniz yerde, yani İnce Heykeli'den Beldibi'ne giden yolda programımız dahilinde, bununla beraber yani birçok farklı yerde, Camiaoğlu mahallemizde, efendime söyleyeyim İçmelerde, Armutalan'da birçok noktada yol çalışmalarımız olacak ama bunlar sırasıyla neticede elimizdeki güç belli ve bu gücümüzü biz doğru programayla, programlamayla doğru şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Her yere, her kesime eşit şekilde hizmetimizi ulaştıracağız. Teşekkür ediyorum sorunuz için. Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması için bir organizasyonunuz olabilir mi? Sokak hayvanları ile ilgili düzenli olarak veterinerlik birimimiz tarafından kısırlaştırma devam ediliyor. Ancak özellikle son yıllarda sokak hayvanlarımızda da maalesef ki ciddi anlamda bir artış söz konusu. Bunu gözle de görülebiliyor zaten. Mümkün olduğu kadar yani sahiplenirken birkaç defa düşünmek işin doğrusu. Sonucu itibariyle biz kendimize oyuncak almıyoruz. Onlar da bir can diyoruz. Ve bu konuda da oldukça duyarlı bir belediye olduğumuzu, yönetim olduğumuzu ifade edebilirim. Bu vesileyle bir kez daha herkese seslenmek istiyorum. Lütfen hayvan sahiplenirken birkaç defa düşünün. Dediğim gibi onlar da can, oyuncak değil. Şimdi halk plajlarımız zaten geçtiğimiz yıl biz göreve geldikten sonra hızlıca düzenlemesine girdik. Eksik kalan yer, bölge varsa lütfen bildirin. Oraya dair biz henüz daha sezon açılmamışken, planlama yapılmamışken uygulamamızı yapalım. Halk plajlarında biliyorsunuz daha öncesinden herhangi bir mobilyamız söz konusu değildi ama biz göreve geldikten sonra özellikle bu belediyemizin olduğu halk plajı da dahil olmak üzere tüm plajlarımızda şemsiyelerimizi yerleştirdik. Gücümüz yeterse ücretsiz olarak şezlong da koymak istiyoruz ama bu gücümüzün yeteceği oranda olacak. Teşekkür ediyorum. Normalleştikten sonra, normale döndükten sonra güzel bir konseri de hayata geçireceğiz diyorum.